Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bandicam'ın nasıl indirildiğini, kurulduğunu ve ayarlarını ve hedef penceresinin nasıl açılacağını öğreteceğim. İlk olarak şu Bandicam indir yazıyoruz Google'a. İkinci siteye giriyoruz. Ben aşağıda linkini vereceğim zaten. Oradan bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, buraya girdiğimizde şurada Download Bandicam yazıyor. Buraya basıyorsunuz. Şimdi bekleyeceksiniz biraz daha. Şurada tümünü göster yazıyor. Şurada zaten direkt iniyor 16 MB. Klasörde göster diyorsunuz. Şurada Bandicam'ın setup oluştur diyor. Buradan evet diyorsunuz. Buradan kurulma aşamaları var arkadaşlar. İleri, kabul ediyorum. İleri diyorsunuz. Burada da nereye kuracağınızı gösteriyor. Ben masaüstü tercih ediyorum. Sonra burada benim kurulu olduğu için ben vazgeç diyorum. Hatta ben şu an Bandicam'dan video kayıt ediyorum. Vazgeç diyoruz arkadaşlar. Bundan sonra buraya geldiğimizde Bandicam'ın şimdi kurulduğunu burada göreceksiniz. Şimdi Bandicam'ın açıyorsunuz, Bandicam'ı buradan açıyorsunuz. Sonra nasıl hedef penceresi açılacağını göstereceğim arkadaşlar. Hedef penceresi arkadaşlar şu oyun kayıt modunda, ben buraya basarsam kayıt durdurulur. Onun için basmayacağım. Şurada buraya bastığınızda şurada hedef pencereyi tıklayınız diyor. Bunun için arkadaşlar hatta şurada da renksiz bir şey oluyor. Yani buraya basınca şurayı gösteriyor. Buraya geçin diyor. Ama buraya hiçbir şey yapmıyorsunuz. Böyle kalıyor arkadaşlar. Sonra oyunuza giriyorsunuz. Bir oyuna giriyorsunuz. Mesela oyuna giriyorsunuz, bir tane oyuna. Oyuna girdiğiniz zaman arkadaşlar oyun şurada açılıyor zaten normal olarak. Alt ESC'ye basıp oyun başlat menüsüne gelecektir. Başlat menüsüne geldiğinde zaten şurada renkli bir şey olacaktır. Direkt başlat kayda hazır hale gelecektir arkadaşlar. Kayda başlamak için buraya basmanız ve oyunu açmanız yeterli. Direkt kayda başlıyor arkadaşlar. Bundan sonra şimdi de Bandicam'ın ayarlarını göstereceğim arkadaşlar. Şu zaten hepsinde aynı. Şu genelde arkadaşlar videonun nereye kaydedeceğini gösteriyor. Şurada istediğiniz yere kaydediyorsunuz. Ben normal Bandicam'ın dosyasına kaydediyorum. Arkadaşlar burada da Windows başlatığında Bandicam başlat diyor. Buraya tıklamıyorsunuz arkadaşlar. Direkt Windows başladığında bu direkt başlıyor. Bu kötü oluyor. Hep silmeniz gerekiyor videoları. Ben öyle yapmadım. Sonra arkadaşlar buraya geldiğinizde bu sefer Bandicam başlatıldığında tam ekran kaydına başlat diyor. Yani Bandicam'ı açtığınızda direkt kayıt başlıyor ama bunu yapmayacaksınız arkadaşlar. Burayı işaretlemeyeceksiniz. Şurayı da otomatik kayıt başlatmak için zamanlayıcı kur. Mesela kaydı kendiniz başlatmak istemiyorsunuz. Mesela 10 saniye içinde direkt kendisi başlasın diyorsunuz. Burada ayarlıyorsunuz. Evet arkadaşlar, videoya geldiğinizde kaydet durdur kısa yolu diyor.
Kaydetmek için o normal oyundaki Enter'a basıp Enter'dan kaydediyor. Duraklat kısa yolda mesela bir şey oldu. Anneniz mesela ekmek almaya gönderiyor. Sonra ben durak space'e basıyorsun. Duraklatıyor. Böyle sonra bir daha space'e basıp devam ediyor. Sonra arkadaşlar fare imlecini göster diyor. Fare imlecini ben gösteriyorum mesela. Fare imleci böyle şey yaptığınızda farenin etrafında renkler çıkıyor işte. Fare tıklama efekti ekle. Mesela bastığınızda ses geliyor. Webcam kaplaması ekle arkadaşlar. Bu da kendiniz gözüküyorsunuz videoda. Ben bunu yapmıyorum şimdi. Sonra yaparım belki. Ayarları da arkadaşlar efektler, fare efekti mesela. Böyle bastığınızda yanlarında renk çıkıyor yani o sarı istiyorsanız sarı vurgu rengi oluyor. İşte sağ sol renkleri çıkıyor arkadaşlar. Seste arkadaşlar şu ilk tiki işaretliyorsunuz. Şurada da sadece bu oluyor. Burayı devre dışı bırakıyorsunuz. Birinci like'da da mikrofon yapıyorsunuz arkadaşlar. Seste 29-30 falan yaparsınız. Tamam diyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada da bir oynamıyorsunuz ayarlarla. Ayarlarla oynamanız gerekiyor. Yani oynarsanız bozulabiliyor. Yakalama arkadaşlar, mesela bir yer güzel bir şey gördünüz. Kısa yol tuşu F11'e basınca direkt kaydediyor onu. Nereye kaydediyor? JPG olarak kaydediyor. Yüksek kalitede arkadaşlar. Çıktı. Buralar önemli değil. Bilgi. Buralar da önemli değil arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size Bandicam nasıl indirilir, kurulur, ayarlarını ve hedef penceresinin nasıl açılacağını gösterdim. Bir dahaki eğitim videosu için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir sonraki videoya dek görüşmek üzere. Bay bay.